Bugün arkadaşlar sizlere kaliper pimlerinde, araçlarımızın kaliper pimlerinde boşluk oluşması sonucu oluşan şu sesi duyuyorsunuz. Bu sesin nasıl giderileceği ile ilgili bilgi vereceğim size. Bu sesin ana sebebi şu kaliper pimlerinin kaliper kundağı içerisinde girmiş olduğu yerde zamanla bir bollaşma oluşuyor. Bu kaliper böyle ileri geri hareket eden bir parça. Bu bollaşma yüzünden arkadaşlar şu ses meydana geliyor. Özellikle böyle Arnavut kaldırımı tarzı yollarda giderken şu ses hep kulağınıza gelir. Şöyle şöyle. Bu ses gelir kulağınıza ve sinir bozucu bir sestir. Bunu yapmak için arkadaşlar yani değişik teknikler var. Kaliper piminin içine gres yağı sürüyorsunuz. Bu gres yağı belli bir süre sonra zaten tekrar bitiyor. Eski haline geri dönüyor. Bu var. Sonra buraya ayrı bir e, mavi renk bir sıvı bir pasta var. Ondan sürülüyor. O da zamanla gidiyor. Bir de şey yapıyorlar. Bu kaliper pimini sökünce göstereyim, daha net anlaşılır. Şimdi sökme işlemine geçiyorum. Bu her araçta değişik olabilir ama çalışma mantığı tamamen hepsinde aynıdır. Şöyle söktüm, fren balatası değişir gibi. Kaliper pimini de göstereyim size. Kaliper pimimiz bu arkadaşlar. Buraya e, gres doldurup işte dediğim gibi yapıyorlar. Diğer dediğim teknik de şu şekilde. Torna üzerinde arkadaşlar. Torna tezgahında şuraya bir o-ring kanalı açıyorlar. Buraya bir o-ring kanalı açıp buraya bir o-ring conta, buraya da bir o-ring conta koyup takıyorlar. Bu boşluğu alıyor ama bu o-ring malzemesi plastik bir malzeme olduğu için, burada da frenin yükü fazla olduğu için o o-ring tabi zamanla e, ömrünü kaybediyor. Benim size göstereceğim teknik arkadaşlar hepsinden basit ve en ucuz teknik. Şöyle ki şöyle alüminyum bir plaka, kola kutusu, kutu kola kutusu. Bunu şu şekil kesiyorum. Şöyle kaliper pimimin boyunca şöyle şu şekilde şu mesafede kesiyorum. Şöyle uzunca iki tarafa yetecek şekilde böyle kestim. Yapacağım işlem arkadaşlar, bunu şöyle bir tur sarıp takmak. Sizin kaliper piminizdeki boşluğun durumuna göre bu sarma durumu değişebilir. Mesela şu kadar sarsanız da olur veya belki de bu kadar sarınca da olabilir. Yani o sizin kaliper şu kundaktaki içinin aşınma durumuna göre değişiyor. Bu şekil takıyoruz ve bunun rahatça ileri geri hareket ettiğini görmemiz gerekiyor. Şöyle boşluksuz bir şekilde ileri geri hareket edecek. Bakın şimdi bunu böyle takıyorum bu şekilde. Bakın. Buraya net diyelim. Şuraya bakın ne kadar boşluk var bunda. İşte bu boşluk bizim ses yapmamızı sağlayan boşluk. Şimdi şöyle bir tur sardım ilk başta. Bunu yavaş yavaş azaltarak no, ince noktasını bulacağım ben. Şöyle bir tur sardım ilk etapta şöyle bu şekilde. Aynı şekilde yuvasına takıyorum. Şöyle. Bakın şu an hiçbir boşluk yok. Yukarı aşağı hiç oynamıyor parça ve rahatlıkla şöyle ileri geri gördüğünüz gibi hareket ediyor. Bakın hiçbir oynama yok. Az önce nasıldı? Bakın şimdi bunu çıkarabilirsem. Az önce göstermiştim zaten. Tekrar çıkarmaya gerek yok. Bu şekilde kaliper pimimizin boşluğunu alıp e, işlemlerimize devam ediyoruz. Buranınki bu şekilde. Şimdi aynı işlemi aşağıya da yapacağım. Onu tekrar video çekmeyeceğim. İşlemin sonucunda size göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alta da üstte de aynı işlemi yaptık. Gördüğünüz gibi ileri geri rahatlıkla şöyle hareket edebiliyor malzeme. Ama yukarı aşağı gördüğünüz gibi hiç oynamıyor. Böyle serbest şekilde dönebilmesi lazım taktığınız parçanı. Serbest dönecek böyle ama yukarı aşağı oynamayacak. Bizimki de bu şekilde. Şimdi kaliperimizi kundak üzerine oturtup size tekrardan göstereceğim oynayıp oynamama durumunu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar montajımızı yaptık. Montaj videosunu çekmedim. Zaten kanalda balata değişimi ile ilgili video var. Oradan da bakabilirsiniz. Zaten bir şey de yok. Şuradaki iki tane on üçlük vidayı söküyoruz. Bak şu an e, gördüğünüz gibi hiçbir oynama yok. Bu şeylerde e, taşlı yollarda gelen ses genelde bu yüzden olur. Bu şekilde sizler de araçlarınızı da basit bir şekilde kaliper pim boşluğu sorununu çözebilirsiniz. Kola şişesi alüminyum olduğu için zamanla illaki aşınacaktır. Ama bu aşınma e, gres veya o-ring'e göre çok daha geç olacaktır. Sonuçta metal bir malzemenin aşınmasıyla plastik bir malzemenin aşınması aynı değil arkadaşlar. Ve burada da e, yük olduğu için plastik malzeme vesaire daha çabuk aşınır ama alüminyum daha geç aşınır. Şu an herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayınız.